İnci Hanım için alkışlar. Biraz önce de bahsettiler. Kendisi kimyagerdir efendim. Saha çalışmaları da yapmış. Halihazırda akademik çalışmaların içerisinde. Beraberinde el işlerini sever. Değil mi?
Evet, evet.
Başka uğraşlarınız da var. Mesela bulmaca falan çözüyor musunuz?
Severim, evet çözerim. Vakit oldukça ama matbu şekilde bulmaca çözmeyi daha çok seviyorum.
Karşınıza çıktıkça zannediyorum.
Hani uygulamadansa, evet.
Değil mi? Ha, insanın böyle eline kalemi alıp ay bu olmadı dur bir karalayayım deyip, değil mi?
Evet, kalem kağıtla. Aynen öyle.
Öylesi daha hoş oluyor da şimdilerde pek, evet, o alışkanlıkları biraz gerilerde bıraktık.
Evet, evet. Evet. Kalmadı o eski bulmacalar. <laughs> Evet. Evet, maalesef.
Cam da silmiyoruz gazeteyle artık, değil mi? Başka şeyler yapıyoruz.
Maalesef silemiyorum. <laughs>
Elimizde 14 tane soru var. Bulmaca sorularına benzer şeyler bir kısmı.
Tamam.
Arada kendimizi serbest bıraktığımız sorular da oldu. Ama şurada takılır mı acaba dediğim pek bir şey yok. Mesela bir tane futbol sorusu var. Ama rahatlıkla atlatacağınızı düşünüyorum İnci Hanım, açıkça söyleyeyim.
Eyvah. İnşallah.
900 puan. Tertemiz de 900 puan kazandırır. Hele ki ilk soru çok kolay. Hemen gelsin mi?
Görelim. Gelsin.
Buyurun gelsin. Birlikte yaşayan hayvan kümesi. İnek
Sürü.
sürüsü. Gayet güzel. 400 puan değerinde bir cevap. İkincisi belki biraz daha uğraştırır çünkü biraz naftalinli bir kelimedir.
Eyvah.
Buyurun.
Görelim.
Yansıma, yankı. Arapça kökenli bir sözcük. Hani mesela yansıtmak, nokta nokta ettirmek. Birleşik kelime de.
Nüks değil.
Nüks değil. Nüks tekrar etme.
Evet.
Bu yansıma. Bu konuyu size yansıtmayacaktım. Size...
Bir harf alabilir miyim?
Hadi aldık.
Aks. Aks.
Araya bir harf girmesin mi?
Akis.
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 300 puan değerinde bu. Aslında yankı aksi seda galiba.
Evet.
Sesin geri gelmesi ama akis diye de kullanılıyormuş. Uçtu gitti. Şimdi bir bilim dalı. O bilim dalı neyle ilgilenir? Onu siz bana söyleyeceksiniz.
Tamam.
Buyurun. Antropoloji. Konu edindiği canlı nedir efendim? Antropolojinin nedir efendim?
İnsan. İnsan.
İnsandır efendim. 1300, özür dilerim. 1200, 300'ü de geçeceğiz, merak etmeyin. Şimdi belki daha önce karşınıza çıkmamış olabilir ama bence bir şekilde dağarcığınıza yerleşmiştir. Çok kullanılmadığı için problem yaratabilir. Siz sondaki açıklamaya tutunun.
Tamam.
Tamam. Sondaki açıklama çok daha kolay. Halk ağzında tike de derler. Bir yutumluk yemek.
Lokma.
Lokma 500 puan değerinde. 1700 oldu kasa. 6 harfli cevaplar. Hızla atlatabileceğiniz, toplamında 1200 puan kazanacağınız cevaplar. Gelsin soruları. Görelim. Bir şeyin içe veya dışa doğru olan bükülme yeri. Büklüm. Büklüm gibi bir kelime istiyorum.
Hani büklüm büklüm
Eğim, eğri, kasis.
eğim demeyin. Saçtaki büklüm.
Dönme, dön.
Saçtaki bukle değil, bukle değil.
Bukle.
Harf mi istedik?
Harf istedim.
Evet istedik. Saçın kıvrımı.
Kıvrım. Heh, tamam.
Tamam. Basit ama kafa karıştırabiliyor. Daha güzeline zıpır olanı. Hem zıpır hem basitse tertemiz 600 puan kazandırır. Hadi bakalım. Bebek kozası.
Kundak.
İşte o kadar, 600 puan. Sonunda var bir yoksunluk eki. O ekle birlikte olmuş 7 harfli. Şu anda 2 dakika 53 saniyeniz var İnci Hanım. Müthiş bir hızla geldiniz buraya kadar. Bu soruyla birlikte yarısı bitmiş olacak.
Tamam.
Eğer ki harfe ihtiyacınız olursa bence süreyi kullanın harf almak yerine.
Tamam. Tamam.
Buyurun. Sonunda yoksunluk eki var demiştim. Sevgisi geçici olan, hakikatsiz gibi bir kelime. Aynen hakikatsiz gibi bitmiş bir kelime.
Kalpsiz.
Daha yaygın kullanılan hakikatsiz, kalpsiz mi?
Kalpsiz yok. Hakikatsiz değil.
Geçici. Kalbi var da sığdıramıyor. Geçici sevgisi.
Bir harf alayım.
Aramıyor, sormuyor, aklına gelmiyor.
Vefasız.
Nedir?
Vefasız.
Vefasız. 3400 yaptı kasayı. 2 dakika 26 saniyemiz var. Halen süreyi daha rahat kullanabiliriz. Hani o vefasızdaki harfi almak yerine. Yarısı bitti, yarısı sizi bekliyor efendim. Biraz yorum sorusu gibidir. Halledersiniz bence. Güç veya tehlikeli bir işe girişirken kişinin kendinde bulduğu güven.
Cesaret.
Çok güzel oldu bu iş. 700 puan daha. 4100. Harika. İki kelime. Şöyle sorduk sıfat haliyle. Dedik ki akıl yoluyla açıklanamayan, tabiat kurallarına uymayan olay ve olgular.
Doğaüstü.
Doğaüstü. Kesinlikle doğru. Aldınız başınızı gidiyorsunuz. Tebrik ederim efendim. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir saksı arkadaşlarınız var mı? Çiçek falan yetiştirir misiniz?
Evet, çok var, çok var. Evet. Koyacak yerimiz yok artık.
Oo.
Evet.
Hadi canım.
<laughs>
Kesinlikle yetiştirdiğiniz bir çiçeği soruyorum o zaman size. Sakız, ıtır, ceylan gibi türleri olan adını Akdeniz'deki bir adadan alan süs çiçeğidir.
Sakız.
Sakız nokta nokta, ıtır nokta nokta, ceylan nokta nokta. Birkaç cinsi daha var ama yerden yere farklı farklı söyleniyorlar. O yüzden paylaşmayayım onları. Adını Akdeniz'deki bir adadan alıyor.
Evet, onu düşünelim.
Çok yaygın yetiştirilen, sevilen bir çiçektir. Yani 3 balkondan ikisinde görülür.
Menekşe olabilir mi?
Menekşe değil.
Yok, olamaz. Bir harf alabilir miyim?
Bu daha bahar yaz çiçeği.
Sardunya.
Pat!
Sardunya.
700 puan daha.
1 dakika 32 saniyemiz var. Yani geriye kalan 4 soruya cevap vermek için gayet yeterli süre. İki kelimeden oluşuyor ilk 9 harfli cevabınız. Sorusu da şöyle bir şeydir efendim. Hem kucak çocuğu hem nazlı büyütülmüş çocuk veya genç erkek.
El bebek, gül bebek.
Yetiştirilmiş genç erkek.
<laughs>
İki kelime. İki kelime. Hem kucak çocuğu anlamına.
Ana kuzusu.
Ne diyeceksiniz?
Ana kuzusu.
Ben de sizi tebrik edeceğim. Çünkü hiç harf almadan verilen şahane bir cevap. Çok güzel. Bundan da korkmuyorum. Zaten bahsetmiştim. Futbolla ilgili olabilir ama rahatlıkla cevaplanabilecek seviyededir. Sonunda bir çoğul eki var.
Bakalım.
Bu da yardımcı olacak size. Hadi sorusu. 90 dakikanın ötesine taşınan futbol maçlarında eklenen dakikalar veya devreler için kullanılan söz.
O, at. Uzatmalar.
Uzatmalar. 900 puan değerinde. Çok güzel. 1 dakika 6 saniye var. 2 tanecik soru kaldı. Ben olsam herhangi bir şekilde takılırsam eğer o 1 dakikayı birden yakarım da 100 puan bile vermem kimseye. 9400 puana ulaşabilecek durumdasınız.
İnşallah.
Arka tarafta keyifle oturur seyredersiniz rakiplerinizi.
Evet, çok güzel. <laughs>
Buyurun efendim. Sondan bir önceki soru. Resmî övgü belgesi. Birçok çeşidi var bunun. Yeter ki muhatabını övsün ve de resmi olsun.
Sertifika. Yok.
Bakın işin içerisinde övgü var.
Övgü var.
Seni övüyorum. Müthiş bir insansın. Ne kadar şahane bir öğrencisin sen.
Bir şey belgesi. Tek kelime miydi?
Tek kelime sonuna Farsça kökenli ekini almış. O da belge ekidir zaten. Hani belgelerin sonuna gelen ektir.
Hiç aklıma gelmedi.
Bulursunuz yahu. Eki bulamadınız mı? Hani belgelerin, hani beyan belgesi.
At.
Hoppa, beyan.
Beyanat. <laughs>
<laughs> Mektup anlamına gelen eski bir kelime.
Yok, bir harf alayım ya.
Hadi alalım harfimizi.
Evet, tamam.
Aldık harfimizi. Birisini överken. Ne kadar muhteşem bir başarı. Biz bu başarıyı ne ediyoruz ki bu belgeyi veriyoruz? Hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Bir harf daha alayım. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha durduralım. Durduralım, bir soru daha var. Bulursunuz bunu. Bulursunuz bunu. O ne harfi? Ek kısmı.
Tasdikname.
Tasdikname, hadi git bu okuldan.
<laughs>
<laughs> Hiç de övmezler yani. Bu, evet.
Bir şey name.
İftar ediyoruz sizi takdirname.
Takdirname. Of.
Nazar değdi. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Halen o arzu ettiğimiz 9000'lere ulaşabilecek durumdayız.
İnşallah.
4 saniye kaldı. 4 saniyede bu işi halledersiniz siz.
Hallederiz inşallah.
Bir harf alacaksak da alacağız. Tertemiz 9000'imizi bulacağız. O harfi neden alırız diyorum. Çünkü bu bir cihaz.
Cihaz.
Elektrikli bir cihaz. Ama biraz artık eskidi.
Eski. Tamam.
Yani hani pek artık ortalıkta görünmüyor. Çünkü fazlaca hantal artık. Bir bakalım.
Adını bir müzik aletine olan benzerliğinden alan elektrikli yemek pişirme cihazı.
Bir harf istemiştim.
İki kelime. İki kelime. Adını bir müzik aletine olan benzerliğinden alıyor. Elektrikli yemek pişirme cihazı. Müzik aleti kısmı çok önemli.
Piyano, keman, <laughs> gitar. Hiçbiri olamaz. Elektrikli yemek pişirmeci.
Bunda pişen börek İnci Hanım.
Davul fırın.
İşte budur! Çünkü herkes bilir ki böreğin en güzeli davul fırında pişer.
Evet. Davul fırında.
Tertemiz 9000. Daha güzeli de olurdu. Eğer ki sizi bugünün şampiyonu yaparsa bu puan olur efendim.
İnşallah.
Kocaman alkışlar.